Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sıkıldığımızda yapabileceğimiz 5 şey. Hemen başlıyorum. Şöyle arkadaşım tutacak bana, ben de yapacağım. Bugün misafirim o benim. Şimdi Danino gerekli bize. İstediğiniz şekilde çilekli puding, petek bal, 2 fincan, 1 kaşık gerekli. Arkadaşlar hemen şeyimizi açıyoruz. Danino'muzu açıyoruz. Ay. Arkadaşlar açtım. Birer kaşık ikisine de koyacağım. Hemen. Birer kaşık ikisine de koyacağız. Arkadaşlar az olacak. 1,5 koyacağız yani. Biraz daha koyalım. Arkadaşlar biz biraz fazla koyduk galiba. Birazını buraya da ilave edeceğiz. Şimdi arkadaşlar petek bal. Şimdi çatalımız var böyle bir tane. Ucunla ile bal alacağız biraz. Ay. Bal olduğu için yapışkan arkadaşlar. Gir içeri. Şimdi arkadaşlar koyduk. Şimdi pudingimizi bir yerden şuradan açalım, açık. Göster sen burayı. Sen burayı. Şimdi arkadaşlar biraz daha şey koyacağız Zendo. Sonra bunun içine isterseniz süt de koyabilirsiniz. Çok güzel tadı oluyor. Şimdi arkadaşlar ben Danino'yu boşaltacağım. İçine koyacağım. Sonra üstüne pudingimizi dökeceğim. Arkadaşım çok heyecanlı arkadaşlar.
Ben sanki hiç görmedik arkadaşlar.
O bana şu an tutuyor. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi ben üstüne puding dökeceğim. Göster.
Arkadaşlar bunun gibi şeyler yapabilirsiniz. Ben fazla koymadım Danino'dan. İsterseniz süt de koyabilirsiniz üstüne. Puding koyarsınız sonra üstüne. Şimdi arkadaşlar burayı toplayalım.